Kurban Bayramı, İslam inancına göre Hazreti İbrahim ile oğlu Hazreti İsmail arasında geçen büyük bir teslimiyet ve sadakat olayına dayanır. Hazreti İbrahim uzun yıllar boyunca çocuk sahibi olamamış, ancak sabırla dua etmeye devam etmiştir. Nihayet Allah ona bir oğul bağışlamış ve Hazreti İsmail dünyaya gelmiştir. Hazreti İbrahim bu evladına büyük bir sevgiyle bağlanmıştır. Ancak bir gün Hazreti İbrahim rüyasında Allah'ın kendisinden oğlunu kurban etmesini istediğini görür. Bu rüya birkaç kez tekrar eder. Hazreti İbrahim bunun bir ilahi emir olduğunu anlar. Oğluyla konuşur ve durumu anlatır. Hazreti İsmail babasına büyük bir teslimiyetle şu cevabı verir: "Babacığım, sana emredileni yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın." Hazreti İbrahim oğlunu alıp kurban edeceği yere götürür. Bıçağı eline alır ve Allah'ın emrini yerine getirmek üzere tam harekete geçecekken Allah tarafından bir melek gönderilir. Bu ilahi müdahaleyle Hazreti İsmail'in yerine gökten bir koç indirilir ve o kurban edilir. Böylece Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail imanlarıyla büyük bir sınavı başarıyla geçerler. Bu olay İslam dünyasında Allah'a olan bağlılığın, teslimiyetin ve fedakarlığın sembolü haline gelir. O günden bu yana Müslümanlar her yıl Kurban Bayramı'nda Allah'a yakınlaşmak niyetiyle kurban keser. Bu etleri aileleriyle, komşularıyla ve özellikle ihtiyaç sahipleriyle paylaşırlar. Kurban Bayramı sadece bir ibadet değil, aynı zamanda dayanışma, merhamet ve paylaşma zamanıdır.